Minimalizm yaşam felsefesi. Az aslında çoktur. Sade yaşam. Minimalist yaşam nedir? Minimalist yaşam, insan hayatındaki maddi ve manevi unsurları ihtiyaçlara göre sınırlayıp en aza indirgeyerek daha fazla odaklanabilirlik, hareket serbestliği, yaşam konforu ve kalitesi kazandıran yaşam şekli anlayışıdır. Yeni yaşam tarzından tamamen vazgeçmeden yeni çağın getirdiği bazı olumsuz etkileri azaltarak veya tamamen ortadan kaldırarak yaşam kalitesini ve konforunu arttırma çabasıdır. Neden minimalizm? Özellikle son on beş yılda bilgi ve iletişim teknolojilerindeki ilerleme sebebiyle yaşamın artan hızı ile her geçen gün katlanarak artan bilgi yoğunluğu, ürün çeşitliliği ve bolluğu, değişen alışveriş ve tüketim alışkanlıklarımız, özetle değişen yaşam şeklimiz sebebiyle kaldırabileceğimizden daha fazla bilgi yoğunluğuna, kullanabileceğimizden daha fazla ürün ve tüketim seçeneğine boğulmuş durumdayız. Daha çok tüketiyor, daha çok çalışıyor, daha fazla öğrenmeye çabalıyoruz. Daha çok tüketiyoruz, sebebini bile bilmeden. Bize sunulan her şey artık daha fazla ama bu bizi daha mutlu yapmadı. Oysa ki mutlu olmak için yaşıyoruz. Demek ki yanlış olan bir şeyler var. Tüm bunları yaparken ise yaşam akıp gidiyor. Biz ise anı yaşayamadan sürekli bir şeylere yetişmeye çalışıyoruz. Ancak yaşam, yaşadığınız ana odaklanıp tadını çıkarabildiğinizde güzeldir. Teknoloji. Teknolojinin hayatımızı kolaylaştırması gerekmiyor muydu? Günümüzde teknoloji hayatımızı kolaylaştırdığından çok daha fazla bizi esir ediyor. Üzerimize yeni sorumluluklar yüklüyor ve zamanımızı giderek daha fazla çalıyor. Oysa ki teknolojinin hayatımızı kolaylaştırması, bizlere zaman kazandırması gerekmiyor muydu? Ama öyle olmadı. Sahip olduklarımız bizim sahibimiz oldu. Yeni yaşam şeklimizin ortaya çıkardığı sonuç şu: İnsanlar artık kendisi için yaşayamıyor. Daha fazla çalışıyoruz, daha fazla üretiyor, daha fazla tüketiyoruz. Ancak kendimizle ilgilenebilecek vaktimiz ve bu vaktin kalitesi giderek azalıyor. İnsan olarak giderek daha fazla bireyselleşiyoruz. Çünkü yakın çevremizden başkasına, hatta kendimize ayıracak zamanımız bile pek kalmadı. Birçok irili ufaklı gürültünün arasında yaşamın müziğini duymaya odaklanamıyoruz. Bu yaşam şeklini olduğu gibi kabul etmek zorunda değiliz. İşte minimalizm burada devreye giriyor. Bu yeni çağın ortaya çıkardığı olumsuzlukları en aza indirmek veya tamamen ortadan kaldırmak adına bir takım önlemler alabiliriz. Hayatımızı, çevremizi, ilişkilerimizi ve zihinsel süreçlerimizi sadeleştirerek daha kaliteli, konforlu ve özgür bir yaşama sahip olabiliriz. Arabanız mahvolmuş olabilir ama gününüzün mahvolması gerekmez. Nesnelere sahip olmak da hayatın bir gerekliliği olmaktan çıkmalı.
Nesnelere aşırı şekilde bağlılık o nesnenin kaybı sonucunda ciddi üzüntülere yol açabiliyor. İşte sizin kurtulmanız gereken zihinsel durum tam olarak bu. Oysa ki tüm bu zihin yapısını terk edip en önemli olan şeyin maddeler değil bizler olduğunun farkına varırsak o zaman maddelerin gelip geçici olduğunu, kayıplarının telafi edilebilir olduğunu anlarız ve maddelerin bizi üzmesine izin vermeyiz. İsviçre Sigorta'nın bir reklamında dediği gibi arabanız mahvolmuş olabilir ama gününüzün mahvolması gerekmez. Nesneleri hayatımızın merkezi olmaktan çıkarıp kendimizi merkeze koymalıyız. Sahip olduğumuz her nesneyi saklamak zorunda değiliz. Tabii ki bizim için hatıra niteliğinde olan nesneleri kastetmiyorum. Ancak bunlar dışında kalan ve işlevini yitirmiş, kullanmadığınız nesneleri başkalarıyla paylaşmıyor, bir ilerine hibe etmiyor, hatta satmıyorsak açık bir şekilde o nesnelerin kontrolü altındayız demektir. Peki bir nesnenin atıl durumda olduğuna nasıl karar verirsiniz? Sorular sorarak, yani şu sorularla: bunu ne kadar sık kullanıyorum? En son ne zaman kullandım? Bir daha ne zaman kullanırım? Benim için ne kadar gerekli? Tekrar ihtiyaç duyarsam kolayca yeniden temin edebilir miyim? Bu soruların cevapları nesnenin vazgeçilip vazgeçilmez olup olmadığını kafanızda netleştirecektir. Minimalizm iki temel kategorinin optimize edilmesi ilkesine dayanıyor. Birisi nesneler, diğeri de zihinsel süreçler. Örneğin gerektiğinde hayır diyebilme alışkanlığınız bile hayatınızda önemli bir fark yaratır. Uzun süredir bekleyen ve bir umutla aksiyona dönüşeceğini veya çözüme kavuşacağını beklediğiniz bir konudan tamamen vazgeçmeniz de zihninizi boşaltacağı için minimalist bir eylemdir. Uzun süre bekleme sebebiniz büyük ihtimalle kaybı göze alamamanız veya potansiyel kazancı düşünmemenizdir. Oysa ki buradaki kaybın sonucundaki kazanç daha büyüktür. Bunu dükkanınızın rafında uzun süredir satılmayı bekleyen bir ürünü zararına satarak yeni ve satılabilecek bir ürüne yer açmak gibi düşünebilirsiniz. Sosyal ilişkilerinizi optimize ederek yine zihinsel süreçlerinizi daha iyi duruma getirebilirsiniz. Minimalist olmak demek hiçbir şeye sahip olmamak değil, sadece gerekenlere sahip olmaktır. Paranın, nesnelerin önemini ve gücünü bilmek. Ancak bunun sizi kontrol ederek mutsuz etmesine izin vermemektir. Önemli olan hayatta en çok şeye sahip olmak değil, en az şeye ihtiyaç duymaktır. Platon.